Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca TV izleyicileri. Yepyeni bir öğretmenlere teknolojik tavsiyeler adlı videomuzla karşınızdayız. Bugün çok güzel bir ürünü sizlere tanıtacağız daha doğrusu. Gerçekten aktif olarak da kullandığım, çok da faydasını gördüğüm bir ürün. Sizlere de bunu anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi ürünümüz bu. Ürünümüz kablosuz görüntü yansıtma cihazı. Şöyle bir HDMI çıkışı var. Şöyle bir Type-C var. Şurada da şuna bağladığımız bir normal şarj modülü var. Şuradan da görüntüyü alıp verdiği bir sinyal var. Wi-Fi var daha doğrusu. İnternet üzerinden bağlanıyor cihaza ve görüntüyü rahatlıkla yansıtıyor. Ürünümüz böyle iki parçadan. Bu Polo Smart'ın bir ürünü. Ama birçok markanın ürünü var. Onları alıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben de bu var. Bunu göstereceğim. Bunu anlatmaya gayret edeceğim size. Şimdi akıllı tahtaya geçelim. Akıllı tahtaya bunu nasıl bağlarız, nasıl kullanırız hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi cihazımız burada. Bunun için bir tablete ihtiyacımız var. Tabletinizin bir özelliği ön plana çıkması gerekiyor. Yani o özelliğin olması gerekiyor. O özelliği göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi şöyle açıyoruz. Bakın şurada kablosuz projeksiyon veya Smart Wi-Fi, genelde Samsung cihazlarda Smart Wi-Fi, tam telaffuz edemiyor olabilirim. Öyle bir özelliğinin olması gerekiyor. Bu özellik sayesinde siz bu cihaza rahatlıkla bağlanıyorsunuz ve görüntünüzü anlık olarak yansıtabiliyorsunuz. Şimdi şu şarj modül kısmını ürünümüzün şurasına takalım ve sonra ürünümüzü akıllı tahtaya bağlayalım. Evet, şimdi HDMI ucumuzu akıllı tahtamızın arka tarafında HDMI var. Oraya takacağız. Taktık. Bu da bir USB. Bunu da şarj alması için, yani bu cihaza şarj gelmesi için buradaki USB bölümüne taktığımızda hemen buraya elektrik gelecek ve cihazımız çalışacak. Evet, artık cihazımız çalışıyor. Şurada mavi ışık yanıyor. Çok detaylı gösteremeyebiliriz ama evet, şu an mavi ışığı gördük. Şu an var. Evet, şurada arkadaşlar bir tane kapatma tuşunun yanında ekrana HDMI'ye dönüştürmek için bir buton var. Basıyoruz ve akıllı tahtamız şimdi sistemimizi görecek. Evet, şu an tahtamız ekranı yansıtmaya odaklanmış şekilde bizleri bekliyor. Evet, şimdi cihazımız tahtamızda açık. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Kablosuz projeksiyon diyoruz. Diyor ki bize Wi-Fi modülünü etkileştir. Çünkü oradan bağlanacak.
Şu an cihaz aranıyor diyor. Biraz sonra cihazı bulacak ve cihazı şu an buldu. Anycast. Hemen buna tıklıyoruz ve şu an cihaza bağlanmaya çalışıyor. Bağlandığında burada ekranımız tamamen akıllı tahtaya yansıtılmış olacak. Ondan sonra bütün işlemlerini tabletinizden yapacaksınız ve akıllı tahtanızda tabletinizde yaptığınız bütün işlemleriniz gözükecek. Mesela şu an bağlandı. Bağlandığında şuradan anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın şu an diyor ki bağlantıyı kes, işte sesi de yansıt, bildirimler de orada gözüksün. Bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela şuna tıklıyorsunuz. Diyor ki Anycast bu cihaz. Bu çok güzel bir özellik arkadaşlar. Mesela burada herhangi bir uygulama açacaksınız ama o an tahtada gözükmesini istemiyorsunuz. Bu cihaz dediğinizde şu an hareketleriniz akıllı tahtada gözükmeyecek. Yani sadece tabletinizde gözükecek ama akıllı tahtada bu hareketiniz gözükmeyecek. Sonra daha sonra geldiğinizde bunu tekrar değiştirdiğinizde, Anycast dediğinizde artık buradaki yaptığınız, açtığınız uygulama buraya rahatlıkla gösterecek. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Şu an tahtamızı da gösterelim. Aynı anda cihazın oraya bağlı olduğunda sizlere beraber gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi tabletimizdeki ekranımız şu an akıllı tahtamızda. Burada yaptığımız herhangi bir uygulamayı burada rahatlıkla akıllı tahtada görebileceğiz. Mesela burada tabletinizde yazı yazmak istiyorsunuz, soru çözmek istiyorsunuz. Aynı zamanda sınıfta ders aralarında, sıra aralarında gezerken, aynı zamanda sınıfta sıra aralarında gezerken burada soruyu çözüp veya başka bir slayta geçip veya başka bir işleminizi yapıp bu şekilde tahtanıza rahatlıkla yansıtabilirsiniz. Evet, aynı zamanda telefonumdan kablosuz ağ açtım, tabletimi bağladım ve şu an gördüğünüz gibi YouTube'da kanalımızı aktif ettik. Gördüğünüz gibi bu şekilde video izletebilirsiniz, durdurabilirsiniz, konuyu anlatabilirsiniz. Mesela şu an akıtıyorum. Karşı tarafta da videomuz akıyor. Biraz gecikmeli olabilir ama bu bağlantınızla ilgili bir durum. Bağlantınız ne kadar iyi olursa o kadar kaliteli bir kullanım elde edebilirsiniz. Bu şekilde bağlantımızı yapıyoruz. Tabii ki burada yaptığınız bütün işlemler, işte kalemle buraya çizdiğiniz, yaptığınız bütün işlemler akıl tahtada mutlaka gözükecektir diyebiliriz. Evet, buradan şunu da belirtmek istiyorum. Sadece bir tabletten değil elbette,
Telefondan da bu cihaza rahatlıkla bağlanabilirsiniz. Yani tabletim yok, bağlanamaz mıyım diye düşünecek, diye soracak olursanız, telefonunuzda bir ekran yansıtma özelliği varsa rahatlıkla bunu kullanabilirsiniz.
Evet, ürünümüz bu şekilde. Bugün sizlere tanıttığımız bu programı sizlerin de kullanılmasını ve bu konuyla ilgili yorumlarınızı aşağı bekliyoruz diyelim. Bir başka Öğretmenlere Teknolojik Tavsiyeler adlı programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.